Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Survival Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Biraz şifayı kaptım. Geçmiş olsun dilekler için teşekkürler. Biraz yavaş, biraz kısa, biraz bir şey olabilir bu video. Emin değilim. Bakacağız artık ne olacağına duruma göre. İlacımı içtim, şapır şapır terliyorum. Girip amelelik yapacaktım. İlk başta dedim şöyle bir dolanayım, Argent bulayım. 135 buldum kısmete. Bu Giga Dağı'nda, Allah'tan Giga'nın olduğu tarafta değil. Bir süredir aç. İşin güzel tarafı artık stack mod olduğu için lezzetli etler stack stack üzerimizde durabiliyor. Bayağı da hızlı geliyor maşallah. Fazla bile beklemişim herhalde, vay anasını. Neyse sorun değil. Yorumları okuyordum bir yerden de zaten. Yorumlara takıldım. Özellikle bir yer söyleyen şu anlık yok. Onun dışında hani parça parça ev yapma olayını millet de sev... Hadi canım. Ulan dedim takıldık galiba. Tamam, yok bir şey. Yok bir şey. Her şey yolunda. 135 geldi, 202. Tamamdır. Tamamdır. Su üstüne base muhabbeti yayında da döndü. Onu düşünmüyorum ya şimdilik. Su altından doğru bir şey sütun çıkartma falan zor iş. Uzun hikaye. Boş ver. Ki suyun içinde zaten platformlar şeyler var. Modları da var. %90 düşüren mod var. Stag mod. Ona da şu anlık gerek yok. Bu fazlasıyla yeterli abi. Bokunu çıkartmayalım. Official server hakkında konuşan Official serverlar da 2-3x yapıyorlar yani. Bilmiyorum şu an da var mı? Hatta başlangıcı özel var galiba şu an. 1x değil ki official'lar. Ki öbür Ark'ta uzun zamandır doğru düzgün 1x'te kalmadı. Sürekli bir etkinlik oluyor, bir şey oluyor. İnsanları geri döndürmek için 3x falan yapıyorlar onu galiba. Genelde. Of, şeyimi halledecektim bak, unuttum yine ya statları. Neyse sağlık olsun. Yer hala söyleyen var mı ona bakıyorum da şu anlık yok galiba. Tekrar okumaya devam edeceğim. Şu anda aklımdaki şey Allah ne verdiyse Amelekus. En azından bir noktayı halledeceğim ya. O da büyük ihtimalle burası bile olabilir ha. Yani burada bayağı takıldık. Ve bayağı duruyoruz ilginç bir şekilde. Kendime şu köşeye bir yer yapabilirim gibi geliyor. En azından deneme amaçlı ne yapılabilir diye. Yayındakini buraya atmayı planlamıyorum abicim. Orada sonuçta ayrı bir kanal gibi düşünün. Yani orası ayrı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Orası ayrı bir kanal. O şekilde hesap edeceksin. Aylık 10 lira geçmiş yayını izleyebiliyorsun. Veyahut da yayınlara gelip bedava izleyebiliyorsun tabii canım. Yani orası da ayrı bir gelir. Tek gelir kaynağı. Yani bütün yumurtaları aynı sepete koymama muhabbeti. Anlatabiliyor muyum? Onu en başından beri hiçbir zaman yapmadım ben. Yapmam da yani. Şu anda da Rex ayağımı yalıyor. Yalama oğlum. Köpek bu. Şey değil. Dinozor değil. Buraya bir kere bir teleport gerekiyor da.
Buraya sütunlar üzerine platform. Sütunları taş yapayım diyorum. Platformu çevresini taş yapıp ortasını tahta yapabilirim. Ay yan sütun falan hoşuma gitti abi. Yan sütun olayı güzel. Sütunlara da galiba çaprazlamasına şey koyulabiliyor. Dur göstereceğim şimdi. Bir dakika. Hastayım baba. Bugün şey olabilir. Bir base videosu olabilir. Şunu 1500 yapalım. Şunu 3 yapalım. Hatta kaçta da başarır. Bugün ne kadar ne başarabilirim bilmiyorum ama yorumları okudukça biraz daha kafama yatıyor bazı şeyler. 3080'e 3080 diyen tek ben mi varım ya? Öyle diyorlar yorumda. Allah Allah. Ben bir tarafından mı uyduruyorum bunu? 3080 diyen vardır ya. Emin de değilim şu diyor bu diyor diyemeyeceğim şu an ama. Vurun lan ibneye. Yiyin. <clears throat> Parçalayın. Ha, o da ilginçmiş. Endüstriyel Forge, Endüstriyel Grinder. Endüstriyel olarak geçiyor değil mi? Grinder falan yapacağım zaten abi. Onlar için teleport olduktan sonra artık ufkumuz genişledi. Farklı farklı yerlere farklı farklı şeyler yapılabilir. Hatta aynı noktaya yapmamak bir nevi mantıklı. Çünkü işte hani o bölgede olduğun zaman kasma durumu olmaz. Ama şu anda başlangıcımda da şey var. Steam başlangıcında hani diğer taraflarda aktif kalsın muhabbetini yaptım. Bunu söylemiştim zaten. Bu şey için gerekiyor da tabii bir boka da yaramıyor ki anasını satayım bu. Çalışmıyor bu. Çalışanı vardır belki. Hayırlısı. Aha. Merhaba. Ehe, kaldın mı sen burada? Uh-oh. Neyse bir dakika. Tekrar Shift F8 yapınca düzelir. <laughs> Olur böyle. Olur böyle. Sıkıntı değil. Vallahi şu tepeden başlayacağız. Ulan Trike'ı mı getirseydim buraya ya? Mantıklı olabilir ha. Aslında buranın teleport işini bir halletmem lazımdı. Tekrar aynı noktaya dön yapıp duruyorum. Mümkün mertebe yanlış yerden teleport yapmamaya çalışıyorum. Hazır base yapımına başlamışız. Artılar eksiler. Şimdi öncelikle artık şu yukarı aşağı yapma muhabbeti gayet tatlı. Benim hoşuma gitti. Yani normalde sadece çevirebiliyordun. Artık istediğin gibi yukarı aşağı yapabiliyorsun. Ama yine aynı ibneliklerini yapıyor. Yani yukarı aşağı yapıyorsun da koymuyor. Onu geçtim. Artık birbirine tutma muhabbeti yok. Yani normalde sütunu koyardın ikinci şettir diye o yok. Onun yerine herhalde şöyle yapıp şöyle yapacağız. Yapacak bir şey yok yani, başka türlü dengeleyemeyiz gibi geliyor bana.
Başka nasıl olur ki o iş? Benim aklıma başka yatmıyor yani. Ama bu yan olma muhabbeti de ayrı güzel tabi. Boink. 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 Şu tepedekiler şu an en son kenar bu olmayacağı için buraya bunları bırakmayacağım. Kaça kaç yaparız? Şuraya bir tane daha gitsem olabilir. Farklı farklı modellerde şeyler kullanabilmek de güzel ama üçgende mesela ufak bir sıkıntı var. Bunun yanına herhangi bir şekilde dur bakayım. Şuraya. Aa yok, buraya da koyabiliyorsun. Ha pardon, benim hatam. Benim hatam. <clears throat> Gayet oluyor. Tamam, sıkıntı yok. No problema. İstediğin gibi koyabiliyormuşsun. Ya üstünü bir miktarını taş yapayım yapmayayım arası gidip geliyorum. Veyahut da dışarıyı taş içeri... Dışarıda işte saldıran olursa hasar alacak, can sıkacak da taşa da hasar verebilirler ya. Bir yerden ahşap istiyorum, bir yerden emin olamıyorum. Ya sütunları taş kullanıp gerisini odun kullanasım var. Yalnız şunu ben... Bu var mıydı ya? Çıktığında sanki ben... Sonradan eklemiş de olabilirler ha patch'le. Denemiştim yani. Valla koyabiliyorsun. Problem yok. Tabii rampada biraz sorun yaşarız. Rampayla buna takılıyorsun. Bunun olduğu yere rampayı koyduğun zaman rampa sütunu tutmuyor, yerdekini tutuyor. Doğal olarak. Ha, bir şey olmaz ya. Olur, olur, dur. Gayet olur, olur. Tuvaleti söyleyecektim. Kaç bölümdür unutuyorum. Tekrar tekrar hazır yorumları okurken üstünden geçeyim. Halledeceğim abi. Bu tuvaleti göstereceğim. Sıkıntı yok. Hakikaten çok on numara bir şey. Üçüncü günümüne şey de çözdük biz de yanlışlıkla. Söylediler orada. Böyle yaptık falan. Ben geyik yapıyordum yani tuvaletin üzerinde. Bunu halledeceğim. Hatta buraya bir tuvalet koyarız. Olması lazım dolapta. Hallederiz. Problem yok. Tuvalet artık kullanışlı. Onu söyleyeyim. Hareket edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Şimdi buraya merdiven koyduğun zaman platformu yapıyorum da şu anda. Merdiven koyduğun zaman böyle problemler oluyor. Yani şu sütunları buraya yan koymayacaksın. O biraz sıkıntı. Orada sorun yaşanabiliyor. İki türlü de koyabiliyorsun buraya. Üstüne koyacağın şeye göre değişir tabii.
Buraları... Tek problemim aslında benim burada şu anda şunun altına sütun koyamamam. İnatla koymuyor. Neden ben de bilmiyorum. Orada niye öyle bir sorun yaşıyoruz? Onu çözdüğümü söyleyemeyeceğim. Bu arada bu sütunlarda ciddi bir çalışma da gerekiyor. Yani uzunluğu neye göre yaptıklarını çözemedim ben şu anda. Yani 5 kare 6 kare şeyden, platformdan mesela şey yapmışlığım var. Çıkmışlığım var diyeyim. Bakar mısın abi, buraya kadar koyuyor. Normal şartlarda bunu koymaz diye düşünürsün. Adam koyuyor. Yani ilginç şeyler yapılabilir ama uzun süreceğini sanmıyorum bu işin. Oraları toparlarlar tahmin ediyorum. Yere temel koyduğun zaman yeri siliyor. Bu güzelliği de var. Onun için şu anda biraz otlardan sorun yaşayabiliriz ama. Bak şu an düz fiber topluyorsan büyük ihtimalle meyve toplamıyorsan, düz fiber topluyorsan bu otları almıyorsun abi. Otun tam üstüne gelip alman lazım ki ot yavaş yavaş yok oluyor zaten. Oradan da anlayabiliyorsun. Hani hiç görünmeyen fiberler var. Yerden taş toplamak gibi, hani taşı da görmezsin toparlarsın ya, onun gibi düşün. O tarz şeyler var. Boyut olarak bu yeter bana herhalde değil mi ya? Ön tarafı full kapamayacağım. Yanlış anlaşılmasın. Orayı tente yaptım. Ayrı konu ama. Yani bu da zaten Hatta ufak bir yerini yapasım var. Genel olarak bakacağım. Evet, yavaş yavaş nelerle ne oluyor? Bunları çözüyoruz. Evet, üçgende doğru tavanın yanına yapabiliyorsun ama sütunların üstüne üçgen yapılamıyor abi. Hiçbir şekilde. Yani üçgen çapraz diyeyim. Çapraz. Çapraz yok. Korkuluğun üzerine de yok. Ha, bunlar yeni ahşap korkuluklar. Çevirebiliyorsunuz bunları. Bu olay benim hoşuma gitti. Özellikle şeyde kullandım bunu yayında. Ya tam böyle göz hizası açık. Onun dışında bir dekor kapanma. Düz ters tavana doğru da yapıştırabiliyorsun. Gayet tatlı oluyor. Hatta ve hatta beğenmediğin yerlerde ters, buralar değil, burada olmaz da. Hani yüksek sütunlu yerler yaptınız. Tersten şuralara da dizip gayet güzelleştirebilirsin onu. Gayet tatlı oluyor. Şuraları karar veremedim. Onlardan mı yapsam yoksa yok ya, şey modelini yapayım, boşver. Bu tarafa gerek yok. Şurada bir dizi, burada bir dizi yaparız, olur biter. 8 tane daha şey yapmam gerekiyor. Halde daha eve geçemedim. Allah'ım bir saati geçti abi oturalı. Şöyle şeyler bile yapabiliyorsun. Çapraz koyup düzleyebilirsin. Hatta bu buna pek gitmez ama biraz daha yukarıdan olsa şu an bizim boyumuzu şettirir. Böyle çevirip Bir tık daha yukarıdan yapılabilir aslında. Yani sütunu bir büyütüp şöyle olabilir. Farklı modeller işte ya. Değişik değişik bu tarz şeyleri öğrene öğrene zaten yeni bir şeyler yapıyorsun ya. Aslında geçer buradan ya. Burayı büyük ihtimalle Raptor ve kaplanlara. Hoş karno da var burada. Bakacağım duruma göre ya. Hangilerini buraya koyarsam. Eve artık başlayayım. Allah rızası için ya. Hatta bakayım benim şu binada vardı bir şeyler. Ve bir şeyler koymuştum. Ne koymuştum onu hatırlamıyorum. Muhtemelen bayağı kısa video olacak. Şimdi şimdiden bir küsür saat yaptım. Aha, bu var. Bu var. Tavanını açalım ya. Yok ya, saçma olur. Başka da bir şeye ihtiyacım yok burada. 225'lik Anki var. Enki. Bir tane de öyle bir yer yapacağım. Nereye yapacağım bilmiyorum ama maden yeri yapacağım. Bu arada yayın muhabbeti oldu da şeyi söylemeyi unuttum ya. Deli gibi hediye abonelik atanlar var. Belki de hediye abonelik almış olan da olabilir. Yani daha önce bir sefer uğradıysan son 3 ay içinde mi 6 ay içinde mi emin değilim. Kanala uğradıysan hediye abonelik almış olma şansın bile var. Baya baya hediye abonelik atanlar var. Aslında çünkü 1500'ü falan geçti abone sayısı. Bunların yarısı anca herhalde kendi abone olmuştur. Tahmin ediyorum. Emin değilim. İstatistik yok elimde ama belki kısmetine hediye abonelik gelmiştir. Geçmiş yayınlar oradan da izleyebilirsin. Bu da var. Argentavis'e atladım. Uçarak şurayı halletmek için. Bindiğim zaman kamera açısı genişliyor ya hayvan haliyle bize göre. Hayvanın üzerindeyken. Çok daha rahat ulaşabildim ulaşamadığım yerlere. Vallahi iyi oldu. Bunu bir tık yukarı kaldırdım ya. Evet, merdiven. Yapayım yapmayayım arası gidip gel. Bir halta yarayacağından değil. Ya bence bu şekilde işimizi görür. Yeter ya. Yine kapı koymuyorum. Bu ara kapısız köyden geldim ben ya. Kapı mapı yok. Bence gayet uygundur. Allah'ım. Ya normalde toplasan yarım saat. Malzeme farmı yere falan bile ne kadar sürecek de işte. Bazı şeyleri ekleseler fena olmaz ya. Şunları da çapraza koysam falan. S Plus. Geçen onun muhabbeti oldu. Yani bu böyle olduysa S Plus ne olur? Ne olur? Tövbe estağfurullah. Böyle bir şeyler olur yani ona. Acayip acayip şeyler olur. Harbiden çok acayip şeyler olur. Dolap modu da var bu arada. Bu arkadaşları da böyle ekstra büyük büyük yapmışlar bir şeyler. 45 çünkü az. Stack mod olduğu için bende sıkıntı olmuyor da stack mod olmayan için 45 harbiden çok az yani. Kurtarmıyor. Çoğu zaman sen daha fazla item, çoğu zaman demeyeyim de Bir fiberde, kitinde falan sen çok daha fazlasını tutabiliyorsun. O da problem tabii yani. Benim burada tuvaletim vardı değil mi ya? Vay anasını unutmuşum. Ay ay. Dur şunu bir aradan çıkartalım. Ne var? Var mı yanında bir şey? Bu kadarcık etten bir şey olmaz. Büyük nimet. İnşallah tuvaletim vardır. Emin değilim. Bakacağım şimdi. Oraya aslında dışa tuvalet yapasım var daha. Yalan yok. Buraya bir dış tuvalet ufak. Outhouse diye geçiyor. Ne diye geçiyor? Köyde ne diyorlar ona ya? Dışarıdaki tuvalet. Hoş ben küçükken görmüştüm. Bilmiyorum. Hala vardır tahmin ediyorum. Bazı yerlerde. Doğada olabiliyor. Şimdi oturdun. Tamam mı? Başta içine eti attın değil mi? Oturuyorsun. Artı tuşuyla kasıyorsun. <laughs> Oh. İçine bir bakıyorsun. Tada! Hatta ve hatta çok da bokunu çıkartmak istiyorsan illa üzerine sıçman gerekmiyor bu arada. Onu o şekilde söylüyorlar da. Buyur. İçinde insan dışkısı, belki hayvan, bilmiyorum. Hayvan dışkısıyla olur mu lan? Denemedim ona. Var mı lan sıçan? Sıç ulan. Nereye sıçtın oğlum? O nereye sıçtı en ufak fikrim yok. Tekrar deneme yapabilirim. İçindeki insan dışkısını aldığın an çürütme işi iptal oluyor. Pıt. Da şöyle ayırayım. İnsan dışkısını içine atamıyorsun. Ha, illa üstüne sıçacaksın lan. Anladım, tamam olmuyormuş. Öyle olmuyormuş. Ama şey muhabbeti de var tabii şu an mesela. İnsan dışkısı içinde olsaydı tabii. Şu an sifon çekemiyorsun ama. Aa yo, çekebilirsin. İçinde bok olması lazım. Biraz çekebiliyor muyum? Henüz kaka yapamıyorsun. Tamam. Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Bunların hepsini taşıyabilir miyim? Öyle bir dünya var mı? Yok. Bunları şuradan taşımak istiyorum oraya. Ya bu yapıları da taşıyıp taşıyıp duruyoruz. Bir halta kullandığımız da yok. Bir dakika lan. Daha bunun railingini görmedim biliyor musunuz? Aynı adam. Eskisiyle aynı. Aynı terane. Çapraz mapraz her türlü oluyor mu? Oluyor vallahi. Bunda da güzel şeyler olur. Hatta ve hatta bak şey kısmına mesela taş sütunların altına ters bir şekilde bunlar daha güzel gözükebilir. Çevireceksin şöyle.
Çok belli olmuyor şu anda da. Işıkla alakalı. Evet, bu daha güzel olur. Harbiden olur. Gayet tatlı oluyor. Mantıklı. Ama sonuç olarak onları bir haltı kullandığım yok ya. Ufak valla ufak. Çok çok az lootladım bugün ya. Lamasam da olurmuş bunu. Değil mi? Bir alta yarar bir şey yok. Bir iki loot, bir iki loot. 2, 3, 4. İşte bakacağız duruma göre. Hoş sarıdan sonra bir şey görmezsem geçerim ya. Bunların da levellerine sürekli bakıyorum. Şunun yerini değiştirme olayı gelince sağ üstte şeyin yanına koyma muhabbeti var. Olabilitesi var ama çok bufflar falan da var ya orada. Sağ üst değil de sol alt en mantıklısı bana göre ya. Sol altta neyi kapatacak ki abi? Inventory bile adam gibi kapatamaz. Hiçbir alt olmaz. FPS'lerde çok değişiklik yok. Optimizasyon sürekli patch geliyor oyuna maşallah. Ama sanki biraz daha akıcı. Şöyle bu ekstra teklemeler yok. Crash'lar oldukça azaldı. İkinci, üçüncü bölümde falan bölüm başına 2-3 crash yiyordum. Bir önceki bölümde galiba hiç yemedim. Geçen bir yayın yaptım. Yayın 5 saat. Neredeyse hiç yemedim değil mi? Sonunda mı bir tane yedim galiba. Yani ciddi azaldı. Hoş hala tik oldu bende. Sürekli olarak escape'e basıp oyunu kaydet diyorum. Yapacak bir şey yok. Fiyatlandırması hakkında tabii ona takılanlar var. 1200 TL ne olacak ne bitecek. Abi oyunun fiyatı da ne oldu belli değil ki. Bir yerde yazıyor 60 dolar yaptık. Bir yerde yazıyor 49 dolar da hala falan. Ona göre bakmak lazım. Fakat bu işte şeye geçtiği zaman Asya ay 20'sinde Asya kısmına geçtiğimiz zaman hani bize özel fiyatlandırma değil de dolar üzerinden Asya'ya geçtiğimiz zaman kaç dolar yapacaklar o önemli. O anda tabii dolar da ne kadar olacak o da önemli ya, şu an iyice biraz sıkıntılarda memleket. Ama tahmin ediyorum yıl sonuna kadar hatta Mart'a kadar doları bir oranda tutacaklar ya. Oo. Doedi Cruz. Ver lan dur. Sesler mesler çıkartıyor. Tribe sokma adamı. Gafalık. Bam. Buyur canım. Pantolon geldi. Doedi Cruz. Görürsek şettiririz. Lan şimdi almadım ben onu. Ha yok başka. Koyun yok muydu ya Island'da? Koyun koymuşlardı sanki buraya. Koymamışlar mı? Ben hiç göremedim abi. Koyun göremedim. Çünkü koyun etini gördüm de aklıma geldi. Yani şu anki wikisi ne durumdadır ona bakmadım bile. Çünkü tam olarak düzgün çalışacağını sanmıyorum. Hoş bu aralar artık iyice toparlamıştır da.
Daha yeni olduğu için hani orada söyledikleri de hoş yıllar geçtikten sonra bile yanlış söylediği şeyler olabiliyor. Nadir de olsa ama. Bu arada bu arkadaş oldu 234 level. 3000'e 1500. 555'te damage'ı var. Ölen kaç leveldi? Onu hatırlamıyorum. Ulan al kaç yapabilir miyim? Babayı yaparım burada var ya, beni ortaya bir alırlar. Gelin abi toparlaşın. Arada 150 kaynarsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok ona. Oldu çünkü yayında. Alfa'yı kesiyorduk abi. Arada 150 kaplan gitti ki. 150 kaplan da çok arada. 100 level var orada. İşte görüyorum. Ölünce görürüz. Lan şunları yediniz. Health'leriniz doluyor götler. Artistik yapıyorsunuz bana. Gel abi gel. Drop daha yeni düştü. Bir şey olmaz ona kolay kolay ya. Onu yemesin de onlar. 50 level. Problem yok ya. Gel lan buraya. Kaç o? 15'miş. Bir an gördüm 150 mi dedim ya. 15'miş. Şaştım. Hocam siz de rahat durmayacaksınız belli. Var ya Allah biliyor. O kaçtı lan? 35. 90. Sağlam eğer bulsam bu Raptor'a veya Kaplan'a çoğaltıp çoğaltıp adaya salasım var. Vallahi adayı full ele geçirelim diyor. Uuu, kazmayı kes. Harbi lazımdı be. Vallahi güzel loot bu. Lazımdı, kazmam gitti gider yani. Hatta gitti. Yani değil gitti bildiğin. Gitsin artık. Şunu 2000 yapacağım. Rahat edeyim. Namussuzdan hızlarını arttıracağım. Of güzelliğe bak. 45 level. Ya şöyle var ya. Galiba full beyaz bir sefer gördüm. O da 150 değildi galiba. 145'ti yanlış hatırlamıyorsam. Dişi Zeyna. <laughs> O geldi aklıma. Araki bulasın abi. Bulamam. Full beyaz. Çok zor. Modlardan falan bahsetmiyorum bu arada. Aile çay bahçesinden hallice. <laughs> Vallahi billahi. Veyahut da şey falan olurdu. Böyle Kilyos tarafına giderken ağaçlıkların arasında böyle. Üst katında yaşarlardı. Alt katı da böyle yarı kasap yarı kendin pişir ye, kendin ye mekanları olurdu. Ulan küçükken giderdik. Güzel zamanlardı. Şimdi tabii onlar orada var mı? Veyahut da varsa bile ne kadar fiyatları Allah bilir.
Ağzım sulandı. Acıktım ben ya. Allah, bu da rampa yapacaktık bunu. Yapacağız yani, yapacaktık derken alabiliyorsun tabii, sıkıntı yok. Merdivende bak bak. Raptorlar geliyor. Kaplanlar gelmiyor. Hatta bunlar da gelmedi. Vay anasını. Tamam. Gelin böyle. Gel böyle. Zıbıdılar. Tahmin ediyorum şey yaptığım zaman sıkıntı olmaz. Az durun. Halledeyim ben size hemen o rampaya. Çevireyim. Demek ki sorun oluyormuş. Bu da zaten ne biçim koyuyorsun ya. Hocam. Ters de çevirebiliyorum. Tamam, siz durun burada. Buradan koyamayacağım bunu, belli oldu. Ama işte teleport imalatına adam gibi başladığım zaman ki yapılabilir. Bu arada Yunus ölmüş, ben onu söylemeyi unuttum. Nasıl ölmüş? Yazmıyor. Ve Argentavis'tan önce ölmüş bu. Yani hatta ve hatta aynı gün ölmüş lan. 17.23, 12.55'te öldü diyor. Cesedi orada duruyordu. İçinden aldım tabii eğeri, çok şükür en azından eğeri kurtardık ama ya o nasıl gitti ben anlamadım ya. Neyse, sağlık olsun. Bunları dizmeyeceğim abi. Burada çünkü gelecekler, ben biliyorum. Akrep geçiyor buralara. Götü başı rahat durmuyor. Şuralara akrep geliyor. Sütunlarla falan da burayı kapatmam. Gerek yok. Çok bozar burayı. En azından ilk kafamızı sokacağımız yeri yaptım. Büyük ihtimalle bir sonraki ankilo demir mekanı lazım. Adam gibi demir basmam lazım. Yani ameleliğe çettirmemiz lazım. O arada Ankilo ve Doedicurus bakarım. Doedicurus eğri de yapabileceğiz artık. O konuda da maşallahımız var. Nerede? Şu. Hatta daha başka Doedicurus'um da vardı galiba. 10.000 tane lif, 19.433 tane deri. Hallederiz herhalde ya. Burada deri kasılır ya. Tahmin ediyorum değil mi? Rahat rahat kasarım. Allah ne verdiyse. Yüzükleri ilk yeriz. Allah'ın cezaları. Neyse efendim, bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.